M H P İl Başkanı İlhami Caboğlu gündemdeki fındık M H P İl Başkanı İlhami Caboğlu gündemdeki fındık fiyatı ve yerel seçimler konusunda soruları cevaplandırdı. Seçim sonrası devam ettikleri esnaf ve köy ziyaretlerinde fındıkla ilgili gerekli açıklamaları yaptıklarını söyleyen M H P İl Başkanı İlhami Caboğlu, seçim döneminde de vatandaştan çok sayıda şikayet aldıklarını belirtti.
Fındıkla ilgili biz zaten e, gittiğimiz çoğu e, esnaf ve köy ziyaretlerinde gerekli açıklamaları yapıyoruz. Seçim döneminde de e, vatandaş tarafından çok e, fındıkla ilgili sorular alıyorduk. E, fındığa bu dönem biraz sahip çıkılmadığını düşünüyoruz. E, bizim Ordu Milletvekilimiz Cemal Enginyurdu'yla zaman zaman e, bu konularla ilgili istişareler yapıyoruz. Siz de biliyorsunuz ki e, medyadan e, Ordu'da bir miting yapıldı bu konuyla ilgili. E, bizim e, vekilimizin e, bazı temasları var. Bununla ilgili gereken açıklamaları kendileri yapacaklardır. E, çok önümüzdeki günlerde fındığın fiyatlarının açıklanacağını biliyoruz biz. Fiyatlarla ilgili bazı duyumlarımız da var ama bu konuyla ilgili net bilgiyi bizim vekilimiz gereken bir açıklamayı yapacağını söyledi. Onu ben o kadarını söylemiş olayım. Gereken bilgiyi vekilimiz açıklayacak.
Caboğlu yerel seçimler için aday belirleme çalışmalarına başladıklarını söylerken son zamanlarda konuşulan anketlerle hiçbir ilgilerinin olmadığını söyledi. Görüşme yaptığı on yedi aday adayı olduğunu dile getirdi.
Şu anda benim bana intikal eden, görüştüğüm, benimle görüştükleriyle beraber on yediye yakın aday adayımız vardır. Zamanı geldiğinde bunları kamuoyuyla paylaşacağız. Bu son zamanlarda anket türü bazı spekülasyonlar dönüyor. Bunların hiçbir şekilde bizim ne bizim ne genel merkezimizin bu şekilde bir yoklaması yoktur. Bunlar bizim diğer aday adaylarını itibarsızlaştırmak için yapıldığını düşünüyorum. Bu e, hoş bir şey değil. Biz bunları tasnif etmiyoruz. Bununla ilgili gereken araştırmaları yapıyoruz. Gerekirse bununla ilgili de yasal süreci başlatacağız. E, çünkü bizim yapmadığımız bir anketin e, bu şekilde, yani iki aday, üç aday, tabii ki bu adaylar da bizim için çok değerli bir e, büyüğümüz, değerli adaylarımız ama bununla ilgili biz gereken süreci başlatmadık. Bu anketleri biz yaptırmıyoruz. Bununla ilgili gereken de yasal süreci başlatacağız.
Ekim ayında adayların belirleneceğini söyleyen Caboğlu, aday belirlemede eleyici olacaklarını söylerken büyük iddiada bulundu ve çıkacak adayın belediye başkanı olacağını dile getirdi.
Şimdi bizim görüşmelerimize göre bu aydan sonra memur kesiminin istifası bekleniyor seçimle ilgili. Bu ondan sonra başlayacak bizim süreçler. Bizim gerçekten Düzce'yi çok önemsiyoruz. Bu son seçimlerde halkın bize vermiş olduğu bu teveccühün, bize vermiş olduğu yükü, sorumluluğu biliyoruz. Bunun için çok eleyici, Çok daha zam, önceden denenmemiş bir şekilde bir kamuoyu yoklaması yaparak bizim çıkarttığımız adayın e, sonunda aday süreci, yani aday belli olduğu an başkan olduğunu Düzce milleti de görecek efendim.